Evet çocuklar, şimdi bugün matematik öğreneceğiz. Ben matematik hocasıyım ve bu matematikte harika bir çıkarma yapacağım. Evet çocuklar, bu çıkarma da çok zor. Şimdi buraya 45 altına 16, değil mi? Şöyle çocuklar gösterelim. Arkadaşımıza gösterelim. Şöyle. Ben birazcık yanlış yapmışım. Şöyle şuradan göstereyim. Şimdi çocuklar, burada şöyle bir şey var. Bu şeyde şimdi bir de şöyle yapalım. Evet, şöyle yaptık. Neyse çocuklar. Ve şimdi ben annelerim size göstersin. Siz de yapın. Evet çocuklar. Şimdi biz buradan şimdi 5'ten 6 çıkmaz çocuklar. O yüzden şimdi buraya bir sayı aldık. Bir sayı aldık. Buraya da 5 yazdık. 5 yok. Değil mi? Artık 5'i sildik. Şunları da işaretleyelim. Şimdi 4. 4'ten bir tane aldık. O arkadaş gitti. Geçenkinde de dünkinde de söylemiştim. Şimdi buraya o yüzden bir 3 yazalım. Şimdi 4 yok. Değil mi? Şimdi asıl şey burada. 15'ten 6'yı çıkaracağız. Şimdi o yüzden 6 tane parmağımızı hazırlayalım. 6 tane parmağımızı hazırladık. Şimdi buraya bakalım. Gördünüz mü? 15. Şimdi 15'ten geriye sayacağız. 14, 10, 13, 12, 11, 10, 9. Buraya 9 yazıyoruz. Buraya 9 yazdık. Şöyle gösterelim. Değil mi? Buraya 9 yazdık. 15'i sildik. Artık 15 yok. Şöyle. Şöyle çocuklar. Artık 15'i sildik. 15 yok. Artık 15 yok. Gördüğünüz gibi. Şimdi çocuklar asıl şey geldi. Burada 1'den 3'ü çıkaracağız. Hadi bakalım. 1, 2. Toplam demişim. Tam burada. Bakın. 29 oldu. Şimdi çıkarmamızda görüşürüz arkadaşlar. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız diğer bölümlerde de çok güzel çarpmalar öğreteceğim. Ve şimdi bugünlük de şimdi de başka şeyler daha yapacağız. Şimdi burada Evet. Şimdi burada şöyle bir şey var. Şimdi 6 6 6 6 şey tabii sen bu iyidir. Evet. Şimdi şimdi sizlerle birlikte çok güzel bir şey yapacağız. Şimdi şöyle bir bacak açın. Şöyle bir bacak açın. Böyle yapın. Tamam mı? Bir şöyle yapın. Böyle yapın. Siz böyle. Şöyle. Gözünüzü kapatın. Ve nefes alıp nefes verin. Hayatınızda bir denize gittiğinizi göreceksiniz. İşte bu. Mesela ben gördüm. Çok güzel, nefis, tertemiz dalgalar gördüm. Evet. Şimdi bugün sizlerle birlikte de bir de resim de yapacağız. Hadi başlayalım. Şimdi şöyle.